Bugün sizlere İslam tarihinin en özel ve en mucizevi olaylarından birini anlatacağız. Hazreti Muhammed'in en sevgili kızı, cennet hanımefendilerinin en üstünü, iffet ve takva timsali Hazreti Fatıma'nın evinde yaşanan bu olağanüstü hadise bizlere Allah'ın kudretini, meleklerin yeryüzündeki görevlerini ve Ehl-i Beyt'in manevi makamını bir kez daha hatırlatıyor. Peki Hazreti Fatıma'nın değirmeni nasıl kendi kendine döndü? Bu mucizenin arkasında yatan ilahi hikmet neydi? Bu olay bizlere iman, sabır, tevekkül ve Allah'a teslimiyet konusunda hangi dersleri veriyor? Tüm bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını bu videoda sizlerle paylaşacağız. İslam tarihine dair bu tür kıymetli bilgileri kaçırmamak için hemen kanalımıza abone olun. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve değer verdiğiniz kişilerle paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu kıssalar bizlere sadece birer hikaye anlatmaz. Aksine hayatımıza yön veren, bizi manevi olarak besleyen ve ruhumuzu güçlendiren derin hakikatleri öğretir. Kanalımıza abone olarak İslam tarihinin en önemli olaylarını, kıymetli sahabelerin ve Ehl-i Beyt'in yaşamlarından ilham verici dersleri, ilahi mucizeleri ve daha pek çok konuyu öğrenmeye devam edebilirsiniz. Bildirim zilini açarak yeni videolarımızdan anında haberdar olabilir ve bu kıymetli bilgileri ilk siz izleyebilirsiniz. İslam tarihine baktığımızda bazı olayların sıradan bir hadiseymiş gibi görünse de aslında derin anlamlar taşıdığını görürüz. Hazreti Muhammed'in en sevgili kızı, cennet hanımefendilerinin en üstünü, iffet ve takva timsali Hazreti Fatıma, yaşamı boyunca birçok zorlukla karşılaşmış ancak her daim sabır ve tevekkül içinde hayatını sürdürmüştür. Onun evi, sadelik ve bereketin yanı sıra ilahi rahmetinde tecelli ettiği bir mekandı. Bir gün sahabelerden Hazreti Selman-ı Farisi, Hazreti Fatıma'nın evine gitme ihtiyacı hissetti. O, Allah Resulü'nün sevdiği kızıyla ve onun ailesiyle çok yakın bir dostluk içindeydi. Evlerine vardığında içeri girdi ve kendisini oldukça etkileyen bir manzarayla karşılaştı. Hazreti Fatıma büyük bir gayretle bir değirmen taşını döndürüyordu. Taşın arasındaki arpa yavaş yavaş una dönüşüyordu. Ancak Selman-ı Farisi, Hazreti Fatıma'nın bitkin halini görünce içinde bir burukluk hissetti. O dönemlerde Hazreti Fatıma oldukça zor şartlar altında yaşıyordu. O ve Hazreti Ali radıyallahu an gösterişten uzak, son derece sade bir hayat sürüyorlardı. Evlerinde fazla bir eşya yoktu. Çoğu zaman ellerindekiyle yetiniyorlardı. Hazreti Fatıma'nın günlük işlerini bizzat kendisinin yapması onun ne kadar sabırlı ve güçlü bir kadın olduğunu gösteriyordu. Ancak Selman-ı Farisi Allah Resulü'nün sevgili kızının bu kadar yorulmasını istemiyordu. Yaklaşarak nezaket ve saygıyla şu teklifi sundu. Ey Allah Resulü'nün kızı, ben de sizin hizmetkarınızım. Size yardım etmeye hazırım. İzin verirseniz değirmeni siz yerine ben çevireyim. Siz de oğlunuz Hüseyin'i kucağınıza alın ve biraz dinlenin.
Hazreti Fatıma, Selman'ın içtenliğini ve sevgisini anlayarak gülümsedi. Fakat bir annenin çocuğuna olan sevgisi bambaşkaydı. O, Hazreti Hüseyin'i bağrına basmak istiyordu ve bu yüzden nazikçe şu yanıtı verdi. Ben Hazreti Hüseyin'e en güzel şekilde göz kulak olabilirim. O benim göz nurumdur. Onu sevmek, ona bakmak benim için büyük bir mutluluktur. Eğer sen istiyorsan değirmeni çevir. Bu sözler üzerine Hazreti Selman-ı Farisi, Hazreti Fatıma'nın değirmeninin başına geçti ve onun yerine taşları döndürmeye başladı. Un öğütme işlemi devam ederken içindeki huzur ve mutluluk arttı. Zaman hızla ilerliyordu. Selman-ı Farisi bir süre değirmeni çevirdikten sonra aniden gökyüzünde yankılanan ezan sesini duydu. Bu namaz vaktinin geldiğini gösteriyordu. Selman hemen Hazreti Fatıma'dan müsaade istedi ve mescide doğru yola koyuldu. Oraya vardığında Allah Resulü'nün arkasında namazını kıldı. Namazdan sonra mescitte Hazreti Ali ile karşılaşan Selman ona olan biteni anlatmaya başladı. Hazreti Fatıma'nın ne kadar fedakar olduğunu, onun değirmen taşını yorulmadan çevirdiğini ve kendisinin de yardım etmek için devreye girdiğini söyledi. Ancak anlatacaklarının en önemli kısmını sona saklamıştı. Ezan okununca namaza gittim ama içimde bir merak vardı. Değirmen işini kim devam ettirecekti? Bir süre sonra tekrar eve döndüm ama gördüğüm manzara beni hayrete düşürdü. Bu sözler Hazreti Ali'nin dikkatini çekti. İçindeki merak büyüdü ve hemen Hazreti Fatıma'nın evine gitmeye karar verdi. Hazreti Ali eve vardığında eşini ve çocuklarını kontrol etmek istedi. İçeriye girdiğinde kalbi derin bir huşuyla doldu. Hazreti Fatıma odada huzur içinde uyuyordu. Minik Hazreti Hüseyin ise onun göğsüne yaslanmış, masum bir şekilde uyuyordu. Ancak en dikkat çekici olan şey Hazreti Fatıma'nın değirmene dokunmamasına rağmen taşın hala dönüyor olmasıydı. Bu olağanüstü manzara Hazreti Ali'yi derinden etkiledi. İçinde hem hayret hem de büyük bir hürmet hissi oluştu. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Bütün bu olup bitenlerin arkasında bir ilahi kudret vardı. Daha sonra mescide döndüğünde yüzünde bir tebessüm vardı. Bu kez Hazreti Peygamber onun yüzündeki ifadeyi fark etti ve sebebini sordu. Bunun üzerine Hazreti Ali başından geçenleri en ince ayrıntısına kadar anlattı. Ey Allah'ın Resulü, Fatıma uyuyordu. Hüseyin onun göğsünde yatıyordu ama değirmen kendiliğinden dönmeye devam ediyordu. Bu sözleri duyan Hazreti Muhammed gülümsedi. Olayın sırrını açıklamak için şu mübarek sözleri söyledi. Ey Ali, sen bilmiyor musun ki Allah'ın yeryüzünde dolaşan Muhammed ve Ali Muhammed'in hizmetinde bulunan melekleri vardır. Onlar kıyamete kadar bu hizmetlerine devam edeceklerdir. Bu olay Allah'ın sevgili kullarını nasıl koruduğunu ve onlara nasıl destek olduğunu gösteren büyük bir mucizedir. Melekler sadece semada değil, yeryüzünde de Allah'ın seçkin kullarına hizmet etmek için görevliydiler. Hazreti Fatıma, mütevazi bir hayat sürdürmesine rağmen Allah'ın rahmeti ve bereketi onun evini kuşatmıştı. O büyük bir sabır ve tevekkül içindeydi. Allah onun yükünü hafifletmek için meleklerini bile görevlendirmişti. Bu olaydan alınması gereken dersler şunlardır. Sabır, ve tevekkül Allah katında büyük bir karşılık bulur. Sadakatle Allah'a bağlı kalanlar onun rahmetiyle kuşatılır. Aile içindeki fedakarlık İslam ahlakının en güzel örneklerindendir. Allah'ın melekleri sevdiği kullarına yardım eder. Hazreti Fatıma ve Hazreti Ali'nin hayatları sadece İslam tarihinde değil, insanlık tarihinde de eşi benzeri olmayan örneklerle doludur. Onların yaşadığı her an müminler için birer ibret levhasıdır.